Kurban kesecek kimsenin vücudundan ve bedeninden tırnaklarını, saçlarını ve vücudundan herhangi bir şekilde kıllarını almasının caiz olup olmaması hususu. Bu konuda alimler farklı görüşler belirtmişler. Üç temel görüş burada zikredilmiş. Burada üç temel görüş zikredilmesinin sebebi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen rivayetler. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in eşlerinden iki rivayet geliyor. Birisi Ayşe radıyallahu anh'dan gelen rivayet, bir diğeri ise Ümmü Seleme'den gelen rivayette. Ümmü Seleme'den gelen rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için Ümmü Seleme diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hilali, Zilhicce hilalini görüp kurban kesmeye niyet ettikten sonra saçlarından ve kıllarından bir şey almazdı. Almayı terk ederdi. Başka rivayetlerde ise bir kimse kurban kesmeye niyet ettikten sonra Zilhicce hilalini görmekle birlikte vücudundan herhangi bir şekilde tırnak ve kıllarını almasın diye geliyor. Bu Ümmü Seleme rivayeti. Ayşe radıyallahu anh'dan gelen rivayette ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kurbanın içinde bir de hediye dediğimiz bir şey var. Yani Kabe'ye gönderilen kurban. Kurban ibadetinin içinde Kabe'ye gönderilen kurbanlar var. Kurbanlar var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den bazen kurbanını Mekke'ye gönderiyor orada kesilsin diye. Ve diyor ki Ayşe radıyallahu anh'a, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hediye kurbanını hazırladı ve Mekke'ye gönderdi. Kendisine helal olan hiçbir şeyi de haram kılmadı o günlerde. Bu rivayet de aynı şekilde Sahihayn'de geçiyor. Kendisine helal olan hiçbir şeyi haram kılmadı rivayeti gösteriyor ki tırnakları almak da o zaman helal. Vücuttan herhangi bir kılı almak da o zaman helal. Bu iki rivayetten ötürü alimler farklı görüşler belirtmişler. Kimisi bu rivayetlerden birisini tercih etmiş, kimisinde ikisinin arasını bulmaya çalışmış. Hanefi mezhebi Ayşe radıyallahu anh'ın rivayetini esas alarak demişler, demiş ki birisi kurban kesmeye niyet ettiğinde vücudundaki kılları alması veyahut da tırnaklarını kesmesi buna engel değildir, bu mübahtır. Herhangi bir haramlık veyahut da kerahiyet söz konusu değildir. Çünkü Ayşe radıyallahu anh'a dedi ki Peygamber aleyhisselam helal olan hiçbir şeyi kendisine o günlerde haram kılmadı. Bu ilk görüş. İkinci görüş Şafiilerin ve Maliklerin üzerinde olduğu görüş. Onlar demişler ki kişinin müstahap olan husus bugünlerde vücudundan kıllarını ve tırnaklarını almamasıdır. Bu müstahaptır ve alınması mekruhtur. Çünkü bir rivayette Peygamber Aleyhisselam yasaklıyor, bir rivayette izin veriyor. O zaman bu kesin haram kılmak veyahut da kesin izin vermek anlamında değil, kerahiyet anlamındadır diye söylüyor. Hanbeli mezhebi ise Ayşe radıyallahu anh'ın değil Ümmü Seleme'nin rivayetini tercih ederek diyor ki bir kimse kurban kesmeye niyet etmişse o takdirde bedenindeki kılları ve tırnakları kesmesi haramdır. Bunu yaparsa günah işlemiş olur. Çünkü Ümmü Seleme rivayetinde bu şekilde vurgulanıyor. Bu da bu konuyla ilgili gelen bir diğer husus.
حسبي بأنك منطقي وبيان.